Merhaba arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün yürüyüş vlogu yapıyorum. Bu video kaç dakika sürer bilmem ama 10 dakikada ya da dedim 2, 5 falan herhangi bir asal sayı yani dakikada videoyu durduracağım. Şimdi ben buraları daha önceden gezdim. Yani çok değil de 3-4 kere geldim buralara. Demiştim yaylada. Burada işte ne bileyim ağaçlar var, evler var. Buranın sahibi de güzel. Burada buz var arkadaşlar. Şimdi çamlı görmediniz değil ya da duymadım Çamlı Yayla'nın nerede? Ya niye diyorum? Nerede olduğumuzu anlarsın. Söylemeyeceğim nerede olduğumuzu. Şimdi buradan bir gidiyoruz. Ben şurada zaten gidelim. Zaten kameranın şarjı da kaldı. Eğer kameranın şarjı biterse videoya devam edemeyeceğim. Eğer video bir yerde kesilirse yani bilin ki kameranın şarjı bitmiştir. Şimdi size çok önemli göstermem gereken bir yer var. Burası kaygan taştı. Yani güzel açalım. Tam yerleştik. Ben bak nereye geldik. O Audi. Audi var. Neyse. Arkadaşlar işte şöyle bir Çamlı Yayla'dayız. Şurada dağları, manzara. Ben bir keresinde bir köy vardı. Oraya çıktım. Manzarası mükemmeldi. Arkadaşlar işte böyle bir arazi var. Şurada bir cami var. Burada inşaat bir yer var. Size bir yer göstereceğim. Buraya kadar kamera şarjı tükenir mi tükenmez mi bilmiyorum ama size göstermeye çalışacağım. Şimdi burada elektrik var, internet var, su var. Ama suyu bazen kireçli olabiliyor yani. Efendim? Tamam. İşte burada yollar var. İnekler bahçelere giriyor. Meyveleri yiyorlar. Hatta bizim değil gerçi. Kiralık da değil. Efendim? Tamam. Bizim değil yani. Normal. Bakmak için geldik. Bunu baştan söyleyeyim.
Arkadaşlar sonra villası var. O zengin demeyin. Daha 10 abonem var. Bu zaman 10 abone ama gelecekte ne bileyim 20-40 abone olabiliriz. Ama benim hedefim şu anda 100.000 abone. Ondan sonra 1 milyon olunca size 1 milyon olunca özel bir şey yapacağım. Arkadaşlar burada büyücü var. Buradan uzaklaşıyoruz. Ben buradan korkuyorum. Arkadaşlar büyücü. Arkadaşlar ne bileyim böyle kapısının önüne pencereler koymuş, ağaca şeyler bağlamış. Sonra bantlarla keçi boynuzunu kapının önüne asmış. Öyle olmuş. Buralarda çoğu boş ev var. 100'den fazla ev var. Yani bir güzel bir ev. Burada yol devam ediyor.